Bugün termosa kahvemi doldurdum. Ya Galatasaray'ın Yenikapı'daki şampiyonluk kutlamalarına gidecektim ya da Başakşehir Adana Demirspor karşılaşmasına. Ama havanın kötü olması hem de konum olarak uzak olmamdan dolayı Yenikapı yerine Başakşehir maçına gitmeyi tercih ettim. Şu stada bu sezon neredeyse her gittiğimde hava çok kötüydü. Bir de kardeşimin ısrarıyla 21 yaşındaki Maestro'yu dikkatlice izlemeye aldım ve gerçekten çok soğukkanlı ve iyi futbolcu. Transfer döneminde hangi takıma gideceğini gerçekten çok merak ediyorum. Devre arasında transfer olan İrlandalı bek Ebesole'nin yerine Çağdaş Hoca'nın genellikle Ömer Ali'yi oynatması da gerçekten çok ilginç. Başakşehir 2-1 öndeyken kaçırdığı gollerle adeta saç baş yoldurttu ve Adana ikinci yarı 10 kişiyle maçı çevirip Başakşehir'i 3-2 mağlup etmeyi başararak Başakşehir'e büyük bir ders verdi. Hatta Başakşehirli taraftarlar da Adana Demirspor'u alkışlayarak tebrik ettiler. Ve Çağdaş Hocam, sözüm size. Başakşehir bu kadroyla devam ederse gelecek sezonda futbol tanrıları yanınızda olmamaya devam edecektir. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.